Herkese merhaba arkadaşlar. Gol Yedik Maçlar Tepki kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın kendi evinde ikinci yarının ilk maçına, lig maçına Gaziantep karşısında çıkıyor arkadaşlar. Vallahi biraz morallerimiz bozuk olsa da oynadığımız kötü futbol neticesinde ama yine takımımızın arkasındayız. Desteklemek için bu ekran başına geçtik. Ama transferler nerede diyorum. Transferler artık gelsin. Yeter. Bak babam gülüyor. Transferler gelmiş, güler tabi. Biz gülemiyoruz. Bir artık başkan, yönetim bir şekilde şu transferleri indirin de bizim de bir içimiz rahatlasın. Yedek kulübesine bakıyoruz. Bomboş. Çok sıkıntılardayız bu ara ama inşallah çözülecek. Ve Gaziantep karşısında Galatasaray'ıma başarılar diliyorum. Çıkacak en iyi 11'i çıkartmışız. Biliyorsunuz Torreira bu maç cezalı. İlkay Lemina orta sahası, önlerinde Yunus. Yunus'un biraz ağrıları varmış ama yine 11 seviyesinde oynayacak durumda. İnşallah yeneriz. Bugün iyi bir futbol izlemek istiyorum. Skor tahmini aslında hiç veresim yok. Sadece kazanmak ve güzel bir oyunla kazanmak istiyorum. O yüzden skor tahmini de hadi vereyim yine. 3-1 bu maçı kazanırız diyorum. Çünkü Gaziantep'in başında Burak Yılmaz cezalı, hocası şeyde değil, yedek kulübüsünde değil. Bayağı eksikler de var Gaziantep'te. Yine biz Sane'siyle falan bir ağırlığımızı koyarız diyorum, Yunus'la vesaire. Kazanırız diyorum. Yani kazanmamayı hiç aklımdan bile geçirmiyorum. Baba sendeyiz.
Evet arkadaşlar, oğlumun dediği gibi Galatasaray 3 maçtır kötü bir futbol oynadı. Bu da beni umutlandırıyor yani. Aslında 1-0 gibi alır diyorum Galatasaray ama zorlanacak. Gaziantep ve Galatasaray'a iki takıma da başarılar diliyorum. İyi oynayan kazansın diyorum.
Skor tahmini son. Gönlünden geçen bir de
Gönlümden geçen 0-0 ama 1-0 Galatasaray alır diyorum.
o mantık açısından dediğin.
Evet. Evet.
Gönlünden geçen de 0-0'mış babamın.
Evet.
O zaman hep beraber maça geçeceğiz arkadaşlar. Maça geçmeden önce sizden isteklerimiz var. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Maç hakkındaki yorumlarınızı da yorum kısmında belirtirseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Desteğinizi bekliyoruz. Hadi o zaman hakemin düdüğüyle maça geçiyoruz. Ve hakemin başlama düdüğüyle maçımız başladı. Haydi başarılar Galatasaray'ım. Şöyle güzel, bol gollü, güzel, keyifli bir maç izletin artık ya. İçim sıkılıyor ya.
<laughs>
Allah Allah. Bu ara çok sinirliyim ya. Transferler de gelmiyor.
Bakacağız şimdi. Bakacağız, göreceğiz. Yorumlar tehlike. Tehlike yorumlar. Evet arkadaşlar. Okan Hoca'yı ben gergin görüyorsam demek ki maç sıkıntı.
Yedek kulübesi yok ya. Bir Ahmet Kutucu var ya. Şu maçla her şey kırılacak abi. Şu maçtan sonra transferler de gelecek. İnanıyorum. Olumlu olacak her şey. Mutsuzluğumuz kırılacak inşallah. Bu arada Davinson Sanchez'i de gönülden kutluyorum. Bizim stoperdeki duvarımız 100. maçına çıkmış oluyor bu maçla beraber. Tebrikler Davinson.
Antep'te güzel oynuyor. Şu anda gördüğüm o.
Daha ne oynadı bak, top almadı ya. Top almadı.
Yani fizik güçleri de iyi.
Neye gördün? <laughs> Daha topa dokunmadılar ya.
Hızlı da koşuyorlar.
<laughs> Böyle bir algı.
Aferin, aferin.
Böyle bir algı çalışması yok ya.
Bravo. Entep, yavrum.
Ya şu Osimhen bir dönseydi. Artık dön Osimhen ya. Yeter ya. Vallahi bıktık ya. Senin verdiğin o enerjiye o kadar ihtiyacımız var ki. Yani Osimhen o önde olduğu zaman herkesin şeyi artıyor. Sanki 50'den 100'e atıyorlar.
Her zaman Galatasaray'ın başında Osimhen olamaz.
Ama baba ama öyle bir adam ki bu.
Yani ona göre Galatasaray oyun oynaması lazım. Bak.
Takımın performansı artıyor ya.
Galatasaray eskiden Osimhen mi vardı?
Osimhen tek kendisini oynatmıyor. Arkadaşlarını da oynatıyor. Adam herkesin performansını yukarı çekiyor.
Ha, iyi futbolcu. Ha, iyi futbolcu onu diyebiliriz ama
Burak Yılmaz geçen maç kırmızı kart görmüştü. Gaziantep'in teknik direktörü. Şu an tribünden izliyor maçı. Çok sinirlenmişti kırmızı kart gördüğünü.
kendisi yok ama ruhu burada. Ruhu el alacak bu işi.
Bu arada Burak Yılmaz da Türkiye'de en sevdiğim takım, oynamayı en sevdiğim takım Galatasaray demişti. Trabzon'da da oynadı, Fener'de de oynadı, Beşiktaş'ta da oynadı.
Evet. Evet. Çok iyi bir futbolcudur. Burak'ı severim yani.
Ama bir tek dedi ki Fener'e borcum var. Hani Fenerbahçe'de hiç şey yapamadım, gol atamadım. Onlara tam maaşımın hakkını veremedim dedi yani Fenerbahçe'de. Onda ince bir bilgi geçtim oraya.
Ha Uğurcan.
Geçti artık kaleye, artık Günay, yani yapacak bir şey yok Günay.
Aha.
Hiç bozuntuya vermeyeceksin. Bizim ana kalecimiz şu anda Uğurcan. Adam kalede olacak kardeşim.
Ha şimdi bu maçta Günay mı Uğur mu belli olacak yani.
Ya baba gün belli olacağı yok.
Ha. Ha.
Bu belli olsun olmasın. İsterse bu maç kötü oynasın yine Uğurcan kaleci. Birinci kaleci Uğurcan.
Ya. Günay da çok iyi kaleci.
35 milyon verdiğin kaleci baba ya.
Ha.
35 milyon euro vermişim adamı final maçında Okan hocam çıkartmıyor ya. Neymiş? Günay trip atmış. Ne yapayım Günay trip attıysa? Herkes rolüne kabullensin kardeşim ya. Aferin Barış. Aferin, at golünü sussunlar. Ya yine kim vurdu ona?
Yunus.
Ya abi bomboş, daha ne getirsin adam size ya.
<laughs>
Atacağım, bitireceğim, fişi çekeceğim ya.
Vurdu gene, iyi vurdu.
Bacak arası yapmış, çok güzel. Bu ne yaptı ya? Ya böyle bir vuruş yok ya. Vallahi yok ya.
Ayağının içinden vursa kaleye var ya gol.
Kaç para alıyorsunuz ya? Güzel güzel abi güzel. Bak bunlar ya baba. Hep at vur dibine adam koşsun değil abi. Biraz üçgen kurun, bir şey yapın değil mi? Futbol bu ya. Bak Sane orada kanatta bekliyor. Ver oraya uzun. Kes ortaya İlkay'ım. Kes. Sane kesti, gol. Aa!
Lan gol zannettim.
Ya gol olsa faul mü vereceksin sen ona şimdi? Faul çaldı. Yok, vücuduyla çarpıştılar. Yalnız Abdülkerim'e faul ha. Yani Abdülkerim kafaya neredeyse yumruk atacaklar orada. Baksana Abdülkerim'e kafasına vurmuş lan. Abdülkerim sen niye kendini yere atmıyorsun? At abi sen debelen. Verir ha, vallahi verir. Baba. Eli gelmiş çünkü kafasına. Abdülkerim de umurunda değil abi. Bunları kovalayacağım. Futbol bu. Değil mi?
Aynen.
Talisca olsa 10 takla atmıştı orada ya. Skriniar olsa var ya. Yemin ediyorum 50 takla atardı ya.
Yer. Adamı yer.
Baksana adamın kafasını engelliyor biliyor musun aslında? Vurmasını. Bak, orta kesen adam Barış ya. Barış normalde içeride kafa vurması lazım. Barış'ın. Orta kesmeye geliyor. Çünkü ayaklı adam yok. Orta kesebilen adam yok. Hadi at şunu Icardi. Biriniz atın oğlum hadi lan. Davinson sen at 100. maçında. Oo!
Ana dedi, nasıl kaçtı bu? <laughs>
Lan nasıl kaçar bu ya?
Lemina da şaşırdı.
Lemina mı vurdu?
He, ayağınla vurdu.
Uf. Giriyordu, çatala giriyordu biliyor musun? Çok güzel vur Icardi. Ya abi bu Icardi ne olmuş ya? Ya vallahi çıldıracağım lan. Ya kaleyi tutturamıyorlar ya.
Bak bak bak.
Ya şu gelişe bak, fıstık gibi gelmişsiniz ya.
Bak. Bak.
Ya önümde boş ha. Adama seksin neyse diyeceğim yani. Dışarı vuruyor baba ya.
Ha, burada da biraz zor pozisyon da ama o deminki.
Ya bizimkiler ayaksız olmaya başladı ya. Kaleyi tutturamıyorlar ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ya.
Ver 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 arkadaşına. Aferin. Devam koş. Koş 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 koş. Yap ortanı. Perez yapsana ortanı. Ne bakıyorsun ya?
Hadi lan.
Perez ya. Sen de ne Perez'mişsin ya.
Sana değmiş.
Aferin aferin ha.
Abdülkerim değil mi o?
Ha? Ne?
Abdülkerim'in nerede olduğunu görüyor musun baba? Abdülkerim defans. Bak Abdülkerim forvet oynuyor sanki. Adam ceza sahası içinde pas yapıyor yani. Defanssın sen ya. Skriniar'ı görüyoruz mu hiç? Adam buradan geliyor giriyor. Bunlar da yüz veriyoruz. Adam ta nereye geliyor? 15 dakika 20 dakika Mısır Nijerya maçını izledim, daha zevkliydi yemin ediyorum. 15 dakikası bile daha zevkliydi. Sadece bunların böyle otomatikleşmiş bir futbol anlayışı var baba. Ver sağa sola, gidebiliyorsan git, gidemiyorsan kaptır. Böyle bir futbol mu var ya?
12 dakika sonra iki yarı bitiyor.
Bak adamların attığı pasa bak.
Vur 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 gelişine hadi.
Sabahtır bir tane şöyle pas atamadınız ya. Yazık günah vallahi, kaç paralar alıyorsunuz. Osi falan olsa işte orada.
Icardi olunca anca böyle dombili dombili koşuyor. Lan arada boş çıkardı ver. Ya abi bir git sen Icardi ya. Yeter ya. Ya ne andavallık yapıyorsun ya.
Icardi bitmiş. Eski Icardi değil.
Abi yatıyor mu o toplayıcılar orada ya? Tam top bekliyor, atan yok ya. Bunlar yatıyor ha. Görevlisi, futbolcusu herkes yatar olmuş. Tamam da abi bir derbi kaybetmiş olabiliriz. Bu ne ya? Olabilir, sanki ilk defa yenildik ha Fenerbahçe. Allah Allah. Bir maç için bu kadar düşüş olmaz. Daha iyi. Üzüldük, bitti gitti, tamam hadi da.
Aa, aynen, aynen.
Ya bu ne saçmalık, yeter de bu. Çok alışmışız ya kazanmaya. Tamam kazanıyoruz da. Arada da kaybedebilirsin. Kötü de oynayabilirsin.
Öyle. Herkes her zaman iyi oynayacak diye bir şey yok.
Aynen öyle ya. Makine mi bunlar? İnsan da üzülür, gün içinde bir şey moralini bozar, düşer adam.
Hadi Antep, hadi yavrum.
Hadi lan kornelden atın, dakika 41.
Şu 3 dakika daha dişinizi sıkın.
Ne yaptı lan o Icardi? Ve maçın bitiş düdüğü, ilk yarının bitiş düdüğü geldi arkadaşlar. Okan hocam ellerini kaldırmış. Sen bir Okan hocam bir taktik öğret takıma. Bir tane şut atamadılar ya. Ne diyorsun, nasıl bir taktik veriyorsun anlamadım ya. Ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar artık. Bu rezalet bir ilk yarıydı.
Yani eski Galatasaray olsaydı ben 3-0 alır, 4-0 alır yorumlarımı yapıyordum önceden bildiğiniz gibi. Ama takımı bildiğim için şu an kötü gidişat var. O yüzden ya 0-0 ya da 1-0 Galatasaray alır dedim.
Ya kardeşim siz bu ligde şu anda birinci sıradasınız ya. Lider sizsiniz ya. Bu ne ya? Sanki biz gerideyiz ha. Lan lidersiniz. Fenerbahçe senin arkanda. Bu ne bu moralsizlik şeysi? Bir adam gibi top oynayın ya. Yeter, ikinci yarıya geçeceğiz arkadaşlar. Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle. İnşallah ikinci yarı düzeltirler, adam gibi top oynarlar.
Hadi ikinci yarı görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet dostlar, hakem başlama düdüğüyle ikinci yarımız başladı. Başarılar Galatasaray'ım diyorum. Artık diyor doğru dürüst bir oyun oyna, şu maçı kazan. Hiçbir değişiklik yapmamış hoca bu arada.
Barış bir dur lan.
Tribüne bakıp hareket yapıyor ya, aldım topu falan filan diye. Tribüne artistlik yapıyor öküz.
Bir de sarı kart.
Ya hayır, Barış'a vermemesi gerekiyor ya. Tribüne hareket yapıyor ya. Hayırdır ya. Ona vermesi lazım sarı kart.
Bir de sarı kart. O da onu ittirdi. Alevledi yani, ateşledi. Tamam mı?
Ne yapsın, okey yap, devam et mi desin. Vermez ki hakem, umrunda olmaz. Bir hiç konuşmaz da. İyi oldu, bu bir alev olmuştur inşallah size. Kendinize gelin. Yüz buluyorlar ya.
Ya gerek yok ki ya, topu aldın aldın yani. Arkadaşlar yani şimdi gidip seyirciye de yani hareket yapmanın bir manası yok.
Süreye oynamaya başlarsan golü yersin. Ya eski Icardi olsa atıyor bunları işte.
Vallahi güzel verdi ayağına. O da iyi vurdu ama
Ya yok baba, vuramadı. Bok gibi vurdu ya.
kafa vurmuş kafa.
Bok gibi vurdu yani. Böyle bir kafa vuruşu yok. Eskiden atıyordu bunları ya. Yazık günah ya.
O gün ne yapıyorsun ya? Ya lan eşek misin oğlum?
Sane koş Sane, pırpırsın sen, koş. Ya Yunus ne yapıyorsun Yunus? Ara nasıl bir kızabilir? Ya Atletico Madrid'de maç oynayacağız biz. Bu futbolla bizim içimizden geçerler ya. 10 atarlar ya. Gaziantep'e ne biçim oynuyorsun? Kendi evindesin ya. Ya vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Atletico Madrid var ya baba, paramparça eder bizi ya. İspanya futbolu bir de.
Atarsın.
Ya ne atması baba, ben atmasını atarlar zaten. Onda değilim. Bu futbol çok kötü. Her şey gol mü? Gol bir şekilde girdi girmedi. Ama bu çok kötü bir futbol. Ne oynadıkları belli değil ya. Allah Allah. Heh be. Aha gol.
Ana!
Ya yeter ya. Ya önüne bıraktı adam, at daha golü at diye ya. Daha neyi atacaksın? Baksana adam gelsin önüme kaysın, onu bekliyor. Vurmuyor.
Uzaktan hiç şut deneyen de olmadı biliyor musun? Yani hiç yani şu ceza alanının dışından yani kaleye bir şut çekeyim.
Futbolcu değil ki bunlar.
Hani hiç ben 70 dakikada hiç deneyen görmedim. Gördün mü sen?
Yok yok, onu diyorum ya.
Bir tane ben şut çektiklerini görmedim kaleye.
Hadi Barış, Kornel. Abi nasıl çıkartıyorsun onu ya?
Oo.
Helal olsun çocuğa ya. Nasıl çıkarttı ya? Çok net bir kafa vuruşuydu. Ver Sané'ye, Sané'ye ver. Ya onu bile veremediniz ya. Onu bile veremediniz ya. Çocuk verir ya. Çocuk verir onu. Ben veririm. Ya ben veririm o pası orada. Ya Kur'an çarpsın veririm ya. Bu kadar o yapan beceriksiz olunmaz ya. Adam arkaya kaçıyor, dikkat et. Bak adam arkada.
İleride orta saha bomboş. Ya versenize oğlum. Dalga geçiyorlar ha. Ver ileri. Eyvah. Ya benim dediğim buydu işte. Kazayla Gaziantep bir gol atarsa işiniz çok zor dedim. Dediğimde çıktı işte. Uğur ne yapsın? Orada eline de değmiş orada.
Değil mi?
Ne diyeyim baba?
Abdülkerim'in eline değmiş. İyi oynadılar adamlar. Nefessiz koştular ya. Galatasaray'ın ben bir tane şutunu görmedim kaleye. Hep böyle sağdan soldan gelmeye çalışıyor. Lan bir deneyin ya.
Hak ediyor, hak ediyorlar. Hak ediyorlar yani. Bir maç kaybettiniz, bir derbi kaybettiniz diye bu olacak iş değil ya. Ruhunuzu kaybettiniz. Sanki öldünüz ya. Ya adamların teknik hocası bile yok ha kulübesinde.
Değil mi?
Bunları Allah bildiği gibi yapsın ya.
Aynen.
Rezil, rezil herifler ya. Al işte. Yarın Fenerbahçe kazanırsa puan puana gel şimdi. Avantajını da bırakıyorsun. 3 puanı öndesin. Onu da bırakıyorsun. Yazık ya, şu insanlardan utanıyor. Koskoca Galatasaray Ahmet Kutucu mu maçı kurtaracak?
Ahmet Kutucu iyiyse o zaman baştan alacaksın.
E ne Ahmet Kutucu'su baba?
O. Heh.
Kulübe yok ya. Adam yok ya. Fenerbahçe'de yedekten Talisca giriyor, şey giriyor, bir sürü oyuncu giriyor. Yedek kulübesi yok. Bari beraberlik golünü atıyor.
Allah. Çoktan şoka soktu Galatasaray bugün beni.
Yalandan karambolden bir gol oldu. Atar adam, onu da atar yani. Bunun bizimkiler ne yapıyor ben onu anlamadım. Adamlar elinden geldiğince mücadelesini veriyor yani. Onların kapasitesi belli zaten.
Aynen aynen.
Sane bu takımın takım kadar maaşı var Sane'nin. Gaziantep takımı kadar maaşı var ya Sane'nin.
Yine adam deniyor yani.
Yani şuradan 2-1 döndürseler maçı yine mutlu olmayacağım ya.
Sonra.
Öyle bir şey yani. Abi Icardi umurunda değil ya. Yeniliyor takım, umurunda değil. Abi süre bitiyor, maç bitiyor. Bunlar hala bir tane şut atacak. Ya bizimkiler engelliyor, golü engelliyor ya.
Aa,
Diyor aman gol atarız belki, boş ver. Engelleyelim. Aferin Barış, aferin. Aferin. Arkadaşlar sevinemiyorum bile ya. Gaziantep karşısında kendi evimde beraberliğe mi sevineyim? Yazık, günah ya. Ya çocuk yedekten girdi. En azından elinden geldiğince Kazımcan uzun taç, muzun taç bir şeyler yapmaya çalışıyor ya. Yazık günah ya. Bir kendinize gelin, bu takım Şampiyonlar Ligi oynuyor ya. Allah Allah. Vallahi bak, sevinilmez ya. <laughs> Yani hiç sevinesim yok yani.
acaba.
Hayır ciddiyim bak. Şu an gülesim geliyor. Neden gülesim geliyor biliyor musun? Sana bakınca gülesim geldi. Ama vallahi içim gülmüyor.
Geri zekalılar. Son 5 dakika kalmış gol yiyorlar. Lan bir Barış'ı arkanızda tutun be. Biriniz de onu tutun.
Ya Barış topu kaleye götürdüğüne ben şoka girdim. Düz vurabildi ilk defa. Hadi lan son 5 dakika bir gol daha atın be. Hadi lan Barış, bir ayağına kurban, bir güzel bir orta kes be.
Ya nasıl tutuyorsun Zafer? Allah belanı versin Zafer ya. Yeter ya.
Ya çocuğa niye öyle bela okuyor?
Ya yeter ya, bizi buldu ya. Aa, yatmalar başladı.
O iyi tutmuş ha.
Yapışıyor kene gibi aynı.
Bak bak bak.
5 dakika uzatır. 5 dakika uzatsın bari be.
Durmadı ki hiç oyun.
Dur.
Ulan. Ulan. Ulan ulan Uğur kurtardı be. Aferin Antep. Yorumlar yine üzerine düşeni yaptı. İyi oynadılar yani.
Hadi kaç dakika uzatacak ya? Uuu, 6 dakika.
Oo, ne 6 dakikası ya? Niye o kadar 6 dakika?
Aha.
Hadi devam devam. Sen de ona, sen de ona. Ay seni mal mal. Bomboş kaleye atamadın geri zekalı ya.
Hadi hadi, moralleri düştü hadi. Değerlendirin bunu.
Bitti bu maç. 1-1 beraber. Ayağına iyi vuramadı, yemin ederim bomboş.
Aşırtsa bile gol olurdu ya.
Evet. Yemin ederim şanslısınız adam.
Hadi lan. Oğlum son saniye, hadi son atak hadi. At at at. At lan at at. Ne bok olursa olsun at. Yenilsen ne olur bu saatten sonra hadi. Evet, maçın bitiş düdüğü geldi arkadaşlar.
Ha.
Puan farkı 1'e düşmüş oldu. 3'ten 1'e düştü. Okan Hoca saati göstersin. İstediği kadar göstersin. Önce bir transferleri bir bitirin. Yani bu da ders olmuyorsa, transfer bundan sonra da getirmiyorsan sen şampiyonluğu istemiyorsun demektir. Rakibine verirsin şampiyonluğu.
Aynen öyle.
Adam gibi 3 tane de 3 transfer net. 3 tane sağlam en iyi, böyle tartışılacak oyuncu değil. En iyisinden 3 tane transfer adam gibi getirmiyorsan sen şampiyonluk falan istemiyorsun. Elimizdeki 3 puanlık avantajı da düşürdük 1'e. Şimdi yani artık daha takılma şansın falan da hiçbir şeyin kalmadı. Anladın mı? Ya ne diyeyim, diyecek bir şey bulamıyorum artık. De dilimizde tüy bitti. Yönetim artık üstüne düşeni yapmalı. Başka da bir şey demiyorum.
Arkadaşlar Galatasaray'ın 80 dakika oynamayıp son 10 dakika 10 dakikaya sığdırması en iyi oyununu olmadı yani. Yani şu
O senin dediğin şey oyun değil ha. Ne biliyor musun? İsteksizlik.
80 dakikadan sonra yaptığınız şu mücadeleyi baştan yapsaydınız, baştan yapsa bu oyunu koparmışlardı yani.
Mücadele. Başta mücadele yoktu.
Farklı almışlardı. Ama başta yapacağınız şeyi son 10 dakikada niye bu? Bu azim niye son 10 dakikada?
Azimsizlik.
Yani o yüzden ben takımın gidişatını gördüğüm için ya beraberlik, bir ihtimal 1-0 Galatasaray alır dedim. Ha, büyük ihtimalle beraber olur dedim. Yani kendi içimden öyle görüyordum. Ha, dediğim de oldu ama Gaziantep de çok fırsat kaçırdı. Yani Galatasaray'ın Gaziantep kalesinde hiç şutunu göremedim ben.
Neyse. Lafın kısası rakiplere için iyi bir skor oldu bu. Arkasında Trabzon ve Fenerbahçe için avantajına bir skor oldu. Puan kaybetmemiz 2 puan da olsa. Dediğimiz gibi transferleri getirmeleri lazım. Bir de yönetimin bu futbolcuların kulaklarını çekmeleri lazım artık. Bir rahatlamışlar. Moralin de bozuk. Ekstra bir rahatlık bu kadar olmuyor. Diyecek ki oyunculara oyunuza konsantre olun. Hoca kulağından çekecek. Hepsi bunlara
Ya bu futbolla yani Avrupa'da sen top oynayamazsın. Yani sen hani Türkiye'yi temsil edeceksin.
ya futbol değil baba.
Ha, o top futbol oynamıyorsunuz yani.
Futbol değil. Futbol değil. Burada oyun değil mesele. Mesele bir derbi kaybetmemiz. Fenerbahçe'yi yenildiler ya. Bu düştüler bunlar. Moralman düştüler. Bunların moralini yükseltmek lazım. Nasıl yapacaklar? Onda transfer yapın, bir şey yapın. Bunlar bari görsün desin ki yönetim transfer yapıyor. Biz kendimize çekin düzen verelim. Yoksa bizim yerimizi alır başka oyuncular falan demeleri lazım. O yüzden transfer şart.
Aynen. Aynen katılıyorum sana.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip bu Galatasaray'ın bu gidişatı hakkındaki yorumlarınızı da aşağıda belirtirseniz çok seviniriz.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olmanızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.